Herkese tekrardan hoş geldiniz diyorum. Evet, bugünkü programımız korkularımızın aslında birincisi olan tembellik, yani atalet duygusu, biraz yorgunluk, yetersizlik, aslında her şeyi barındıran bir korku. Genelde şey yaparız, hani yani tembellik dediğimizde ya bu da çok korkulacak bir şey mi diye düşünürüz. Fakat alt tabanına baktığımızda çok fazla korkuyu barındıran etmenlerden birisi. Şöyle de söyleyebiliriz, hani korku neden korku? Çünkü kötülük ve negatif enerji korkulardan besleniyor. Ne yapıyor? Biz bir şeylerden korktuğumuzda daha çok başımıza geliyor. Biz bir şeylerle daha fazla uğraştığımızda, hani ay olmasın olmasın dediğimizde onu muhakkak kendi hayatımıza maalesef çekiyoruz. Yani korkular bizim inançlarımızı biraz yıkıcı hale getiriyor diyebilirim. O yüzden bu 8 bölümlük korku serimiz film şeyi gibi <laughs> bir etki olacak ama çok güzel bir şekilde temizlik sağlayacağını düşünüyorum. Tembellik bunun neresinde? Tembellik aslında bunun en başında. Çünkü biraz tembellik dediğim gibi kulağa basit geliyor olsa da aslında derin bir savunma mekanizmamızdır bizim. Genel olarak biz bunu işte ay isteksiziz, isteksiz oluyoruz desek de altında korku, yorgunluk ve bizim kendi yönsüz oluşumuzdur. Korku nedir? Yani tembellikte korku, başarısızlık, reddedilme, eleştirilme ya da aşırı başarılı olduğumuzda sorumluluklarımızın artışı, daha da fazla arttığını düşünmektir. Bu da ne yaptırır insanda? İşte çok başarılı oldum ve zamanım az kalacak, kendime vakit ayıramayacağım diye biraz korkarız başarılı olmaktan. Bu da aslında değişime direndiğimizi gösterir. Ne kadar dirençli olursak aslında başarıyı ve başarının arkasındaki korkudan da çok fazla yine negatif anlamda bedenimiz ve zihnimiz besleniyor. Ve ne yapıyor sonunda? Yorgunluk halini alıyor. Yani sürekli bir şeylere koşuşturup yapmalıyım, sürekli bir şeyle uğraşmalıyım düşüncesi de bizi bir yere kadar götürüyor ve yetersizlik hissine daha sonra kaptırıyor. Yetersiz hissettiğimizde de ne yapıyoruz? Hani oraya gideceğim yapmalıyım, buraya gideceğim bunu yapmalıyım ama yetişemediğimizde artık yeter deyip kendimizi durdurduğumuz bir döngü haline getiriyoruz maalesef bu durumu. Yönsüzlük dediğim kısımda Enerjimizi işte ne yapacağım, ne zaman yapacağım, nasıl yapacağım bunu bilemediğimiz zaman da ne oluyor? Aslında otomatik olarak enerjimizi oraya, buraya ve şuraya şeklinde aktarıyoruz ama hiçbir şey yapmıyoruz. Yine yerimizde oturuyoruz. Bu da bizim motivasyon kavramımızı kaybetmemize neden oluyor. Yani alt tabanda tembellik hem bizim bedenimizi hem zihnimizi strese sokuyor. Strese girdiğimizde ne yapıyoruz? Zaman geçiyor, birçok fırsat önümüze geliyor, geçiyor, alamıyoruz, kabul edemiyoruz. Belki iş teklifleri, belki işte güzel bir ilişki, belki para. Bu fırsatlar da elimize gelip geçiyor. Bunları da göremiyoruz ve hala şunu söylüyoruz, hazır değilim. Yani neymiş aslında tembellik bizim için en büyük korku, en büyük sıkıntılardan birisiymiş. Atalet duygusu. Peki tembellikten korkmazsak ne olacak? Tabii ki tembel olacağız anlamına gelmiyor. Tembelliği eğer bırakırsak burada zorunluluk halini bırakırız. Yani zorunlu hissetme kısmı gider ve içimden geldi kısmına doğru gideriz. İçimizden gelerek bir şey yaptığımızda, bir yemek olsun, bir temizlik olsun veya işiniz ne olursa olsun içinizden gelerek yaptığınızda ne kadar mutlu olduğunuzu siz daha iyi biliyorsunuz. Ve tabii ki dinlenme zamanlarımız olacak. Tabii ki kendimizi mutlu hissettiğimiz anlar olacak. Dostlarla sohbetler, çaylar, kahveler diyebiliriz. Bunları yaparken tembellik sürecinin içerisinde kendimizi suçlu hissederken artık belki bu süreçleri yaptığınızda da ne hissedeceksiniz? Kendimi yeniliyorum ya da o süreçte dinleniyorum, fikir üretiyorum gibi kendinizi artık görebilirsiniz. Yani biraz o tembellik kısmını attığımızda hani yok olduğumuzu değil, artık var olduğumuzu görmek, var olduğumuzu anlamak ve hissetme durumunun içerisine gireceğiz diyebilirim.